Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Mersin'in Anamur ilçesinde Allah siz kıymetli dostlarım için güzel bir video olur. Şimdi hep beraber 35 bin kişilik bir orduyla bu kale işgal ediliyor. İşgal edilirken de restore edildikten sonra da bir süre kullanıma açıyor. Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Mersin'in Anamur ilçesine bağlı Mamure Kalesi'ne geldik. Buraya gezeceğiz. İnşallah siz kıymetli dostlarım için güzel bir video olur. Şimdi hep beraber Mamure Kalesi'ne gezeceğiz. Mamure Kalesi'nde müze kartı geçerli. Buraya gelecek olan dostlarıma şimdiden bunun uyarısını yapayım. Şimdi hep beraber gezelim. Öncelikle Mamure Kalesi'nin ismini nereden aldığını söyleyeyim. Mamure Kalesi birçok Anadolu Kalesi olduğu gibi antik temeller üzerine kurulu bir kale. 4. yüzyılda yapılmış. Karamanoğlu Mahmut Bey tarafından 35 bin kişilik bir orduyla bu kale işgal ediliyor. İşgal edilirken de birazcık harap hale geliyor. Harap hale geldiğinden dolayı da Mamure Kalesi adını alıyor. Sonra Osmanlı Devleti tarafından burası restore ediliyor. Restore edildikten sonra da bir süre kullanıma açılıyor. Sonra da günümüzde bu şekilde geliyor. Güzel bir kale. Yaklaşık olarak 20 bin metrekare üzerine kurulu bir kale. Gayet de güzel bir kale. Beraber şimdi hep beraber gezeceğiz. Giriş kapısı buradaydı. Atladığım yer var mı bakayım da. Atladığım yer yok. Evet, buradan giriyoruz. Surlara çıkman yasaktır diye yazılar var. Biz de o yasağı çiğnemeyelim bari. Şimdi hep beraber kaleye gezeceğiz. Kale içerisinde bir adet hamam ve bir adet cami bulunuyor. Bunlar Osmanlı döneminde yapılıyor. Cami ve hamam.
Gayet güzel bir yer. Bu tür tarihi yerleri restore edilip gezildiğinde daha keyifli oluyor, daha anlamlı oluyor. Mesela şu an artık burada gezerken kalenin içinde gezdiğimi hissedebiliyorum. Sanki o yıllarda yaşıyormuş hissiyatını alabiliyorum. Bu da güzel bir duygu. İnşallah sayıları çoğalır. Caminin kapısı kilitli. Asma kilit vurulmuş. Ziyarete kapalı. İnşallah buraların içerideki restorasyonlar biter de daha yaşanabilir bir hale gelir. İnsanların ziyaretine açılır diye temennide bulunuyoruz. Bugün Mersin'de güzel bir rüzgar var. Kalede olmama rağmen içerisi rüzgar alıyor. Aa, kemer var burada. Kemer gördüysek girmemiz lazım. Burası giriş kapısı galiba. Su var. Yine surlar var, burçlar var. Gayet güzel restore edilmiş. Hazır kimse yokken surlardan bir resim almak istiyorum. Gayet de güzel.
Deniz manzarasının olduğu yere doğru gideceğim. Oradan biraz resim alacağım. Hem de video alacağım. Yani Mamure Kalesi'ni ben beğendim. Gayet güzel bir kale. Roma İmparatorluğu döneminde çok aktif olmayan küçük bir Roma şehrine aitmiş bu kale. Sonra Müslümanlar tarafından fethedilince içerisine cami yapılıyor, hamam yapılıyor. Hamam kalıntıları da bu olması gerekiyor. Şehrin dışına tekrar bir sur örülüyor. Bu diğer sur sonradan örülüyor. Kale fethedildikten sonra örülen surlardan. Surlara çıkmak yasak ama yasağı birazcık deldik. Kimse yok zaten. Ve karşınızda Akdeniz. Evet. Bu da surların içi.
Kalenin içine girdim. Şarjım çok az kaldı. Surlara girişi bulduğum gibi çekime devam edeceğim. Şimdi kapamak zorundayım. <laughs> Buldum. Sura çıkışı buldum. Kıymetli dostlarım, güzel günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şarjım çok az kaldığı için kapanış konuşmasını yapmadan kapanmasına gönlüm razı olmadı. Sizleri bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum. Güzel günlerde inşallah denk geliriz. Buluşuruz.